Merhabalar, ben Necmettin Erbakan Üniversitesi Ahmet Keleşoğlu Eğitim Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmenliği birinci sınıf öğrencisi Sudenaz Genç. Bugün sizlerle beraber eğitim sosyolojisi hocamız Mevlüt Aydoğmuş'un bizlere final ödevi olarak verdiği iki önemli kitabı inceleyeceğiz ve yorumlayacağız. İlk olarak birinci kitabımızdan başlayalım. Eğitim Bir Kitle İmha Silahı kitabı. Yazarımız John Taylor Gatto arkadaşlar. İlk olarak John Taylor Gatto'nun hayatını birazcık inceleyelim istiyorum. John Taylor Gatto, New York Times gazetesi tarafından yılın öğretmeni seçildikten sonra Wall Street Journal gazetesinde yazdığı bir yazı ile otuz yıllık öğretmenlik hayatına veda ediyor. Okul reformu konusunda dünyanın her yerinde konferanslar ve seminerler düzenleyen önemli bir yazar John Taylor Gatto. John Taylor Gatto Eğitim Bir Kitle İmha Silahı adlı kitabında e, zorunlu eğitimin karanlık dünyasını anlatıyor aslında. Bizleri zorunlu eğitimin karanlık dünyasına doğru bir yolculuğa çıkarıyor. Yazar hem sorgulatan hem de çoğu yerde hayli karamsarlığa iten bakış açısıyla okula, eğitime, Amerikan eğitim sisteminin geçmişten günümüze kadar geçirdiği evrelere ve özellikle standart testlere dair görüşlerini eleştirel bir dille ortaya koyuyor. John Taylor Gatto'nun görüşleriyle e, ülkemiz eğitim sisteminde yaşanan sorunlar arasında aslında pek çok yerde paralellik görebiliyoruz arkadaşlar. E, Gatto Eğitim e, Bir Kitle İmha Silahı kitabında eğitim ile okul eğitimini aslında aynı tanımda kullanmıyor. Eğitimi şu cümlelerle tanımlıyor. Eğitim büyük oranda kişinin kendisinin başlattığı bir şeydir aslında. Geniş deneyimlerden, devamlı iç gözlemlerden, kişinin kendi amacına, e, dikkat dağıtıcı şartlara rağmen odaklanabilme yetisinden dokunmuş bir duvar halısıdır diyor. Merak, sabır, yoğun gözlemden e, oluşan ve e, bir birleşimdir e, ve esaslı bir şekilde deneme yanılmaya bağlı risk alma yanında çevreden geri bildirim edinebilme yeteneği de gerektirir diyor. Aslında John Taylor Gatto Eğitim Bir Kitle İmha Silahı kitabında eğitimin insanları aptallaştırdığını, mutsuzlaştırdığını, eğitimin insanları sadece bir, bir sisteme bağlı kıldığını anlatıyor. Bu kitap John Taylor Gatto'nun geleneksel oğul, okul eğitimi yaklaşımlarına geliştirilen eleştirilere, eleştirilere eklediği tüyler ürpertici bir metafor aslında. Gatto bu kitabın çalışmasında okulun insana verdiği zararın rasyonel ve kasıtlı olduğunu anlatıyor aslında ve bunları kanıtlarla göstermeye çalışıyor. Gatto'ya göre modern e, pedagojinin esas işlevi nüfusu yönetilebilir kılmak, zorunlu eğitim tuzağından kurtulmayı başarabilmiş insanlara ilişkin örneklerle dolu bir kitap aslında bu kitap. E, kişisel potansiyeli gerçekleştirmenin e, temel şartının farklı bir yetiştirilme ve be, beceri edinme şekli ile e, mümkün olabileceğini ortaya koy, koyan bir kitap bu kitap. Gatto buna açık kaynak e, öğrenme adını veriyor aslında ve bu e, açık kaynak öğrenme metodunu savunuyor bu kitabının içinde diyebiliriz. Eğitim Bir Kitle İmha Silahı kitabı John Taylor Gatto'nun aslında modern okul eğitimine karşı yaptığı bir eleştiri. Modern okul eğitimini eleştiriyor Gatto. Okulun öğrencilere zarar verdiğini ve bu zararın bilinçli bir şekilde verildiğini savunuyor bu kitap. Gatto'ya göre modern okulların esas işlevi nüfusu kontrol altında tutmak. Yani nüfusu dengelemek de diyebiliriz biz buna ve bunu devamlı olarak yönetilebilir kılmak. Bundan kurtulmanın da ancak farklı bir sistemle e, olabileceğine inanan yazar açık kaynak öğrenme sistemini, metaforunu savunuyor bütün bir e, kitabı boyunca aslında. E, mevcut eğitim sistemine dair şüpheleri içinde barındıran, herkesin ilgisini e, çekecek olan kitapta yazar zaman zaman oldukça sert eleştirilere de yer veriyor. E, aslında ben bu kitabı okuduğum zaman e, çok düşündüm ve e, John Taylor Gatto'nun Eğitim Bir Kitle İmha Silahı hakkında, yani modern eğitim hakkında yaptığı yorumları e, destekledim diyebilirim. Bazı yerlerde destekledim, bazı yerlerde destekleyemedim. Tabii ki eğitim e, ailede başlar. Manevi, kültürel değerlerimizi, e, inanç sistemimizi biz ailede öğrenmeye başlarız küçük yaşlardan itibaren ve modern eğitimle bu anlayışı devam ettiririz. Aslında bu kitap yazar, e, yazar yani John Taylor Gatto bu kitapta okula gitmekle eş anlamlı ya da ona bağlı olmadığını, ancak yıllarca böyle olduğunun insanlara aşılandığını ifade ediyor. Yani okula gitmenin e, devamlı olarak yapılması gerektiğini insanlara e, ifade ediyor diyebiliriz. Okulu, bireyleri standartlaştırıp kontrol altında tutmaya yarayan bireyin özgürlüğünü bitiren bir kurum olarak görüyor. Günümüz eğitim sisteminin amacını vasat, düşünemeyen, fikir e, üretemeyen zihinler yetiştirmek, bireylerin e, liderlik vasıflarını elinden almak olarak tanımlayan yazar, kısaca amacın nüfusu idare edilebilir kılmak olduğunu iddia ediyor. Okulun e, e, çocukları düşünmemeye doğru ittiğini, fikirlerini geliştirmediğini ve fikirleri hakkında yanlış yorumlamalar yapabileceklerini söylüyor aslında. Tüm bunları çeşitli yapıtlar e, ve şahıslardan da yararlanarak ortaya atan yazar, Eğitim Bir Kitle İmha Silahı kitabında aslında bunları yorumluyor ve bunları anlatıyor. Okula karşı bu kadar net ve sert bir duruşu olan Gatto, kendine göre iyi taraf da buluyor tabii ki ve bunu da kitapta belirtiyor. Modern okul sisteminin mantığının kavrandığında buna karşı önlemlerin daha rahat şekilde alınabileceğinden, tuzaklardan rahat e, şekilde kurtulabileceğinden ve ailelerin çocuklarını yetiştirebilmelerinin kolaylaşabileceğinden bahsediyor aslında. Okulların birer hücre olduğunu ve hücre hapsi şeklinde öğrencilerin özgürlüğünü ellerinden aldığını anlatıyor bu kitapta. Bundan kurtulmanın da metinler ve testler konusunda daha esnek davranıp öğrencileri yetkin kişilerle tanıştırarak, gereken durumlarda riskler de alarak, özerkliği vererek gerçekleşebileceğini anlatıyor. Bu uygulamaların onları cesaretlendireceğini ve beyin kapasitelerinin daha da e, artacağını ve beyinlerini daha iyi kullanmalarını sağlayabileceğini e, savunuyor tabii ki. E, yine e, John Taylor Gatto Eğitim Bir Kitle İmha Silahı'nda şundan bahsetmişti kitabın giriş bölümünde, yanlış hatırlamıyorsam. Okul genç zihinlerin denek olduğu bir laboratuvardır diyor John Taylor Gatto. Bir şirkete dönüşmüş toplumun ihtiyaç duyduğu alışkanlıkların ve davranış kalıplarının üretildiği bir imalathanedir şeklinde tanımlıyordu. Bu söz aslında benim aklımda çok iyi bir şekilde yer edinmişti. Çünkü genç zihinlerin denek olduğu ve onların eğitim hakkında kullanıldığını savunan bir düşünce aslında bence bu. Bu tartışmayla, yani bu sözle yazar zorunlu eğitimin çocuklara ancak kazara faydasının olabileceğini savunuyordu. Zorunlu eğitimin uşaklar e, yetiştirdiğinden de söz eden yazar, okuyucusuna çocuklarının eğitiminin zorunlu olandan bir gün bile sürmemesini öneriyordu aslında ve bunu öğütlüyordu. E, kitabın başından itibaren John Taylor Gatto okula karşı geliştirdiği argümanları sunuyordu bizlere arkadaşlar. Gatto bunu yaparken o okulun e, büyük yalanlarından kaçınmayı başarabilmiş diye nitelediği başarıyı okulda eğitim almadan yakalayabilmiş kişilerden yararlanıyordu. Düşüncelerini sağlam temellere ve örneklere dayandırarak John Taylor Gatto bu kitabında ilerlemeler sağlıyordu diyebiliriz. Yazara göre okul e, gelişme halinde olan, sürekli gelişen, bireyin hayatını tek tip hale getiren, e, zihinlerin kullanılmasına engel olan, daha sert bir tabirle öğrencileri aptallaştırmaya çalışan bir kurum olarak tanımlanıyordu. Ee, yazar öğrencilerin zihinlerinin kontrol edildiği, yapay bir şekilde uzatılmış, çocukluk e, ve ötelenmiş yetişkinliğe neden olduğunu düşündüğü, okula ciddi bir düşmanlık besliyordu aslında bu kitabında. Hatta o okul için bir hapishane benzetmesini dahi yapıyordu diyebiliriz. Şimdi mesela günümüzde düşündüğümüz zaman günümüzde bile hala üniversite mezunu olan öğrenciler, yani okuldan mezun olmuş bireyler, öğrenme kapasiteleri yüksek olmasına ve yüksek notlar almalarına rağmen, eğitim seviyeleri yüksek olmasına rağmen iş gücünün, iş piyasasının düşük olmasından dolayı işlere atanamıyor ve işlere giremiyor. Bu şekilde bu kitabı ben bu temele dayandırarak okudum aslında arkadaşlar.
E, bu kitapta çok hoşuma giden e, bir şey daha olmuştu. E, bizlere İngiliz modern eğitimin gerçek amacını tanımlarken altı madde koymuş arkadaşlar. E, birincisi hizaya sokma işlevi demiş aslında. İkincisi bütünleştirme işlevi, buna uyumlandırıcı işlev adı da verilebilir. Çocukları okula uyumlu hale getiriyor şeklinde tanımlamışlar. E, tanımlama veya yönlendirme işlevi üçüncü oluyor. Üçüncü işlev. Okulun aslında temel amacı e, kişiyi tanımlama ve onu gelecek hayatına, gelecek yaşamına yönlendirme şeklinde tanımlanıyor. E, ve öğrenci uygun bir toplumsal rol tanımlıyor kendine. Bu da bulguların matematiksel bir hesapla ve anekdotlar halinde biriktirilmesiyle sağlanıyor. Yani not ortalaması, hepimizin bir not ortalaması var tabii ki şu anda. Farklılaştırma işlevi diyebiliriz. Toplumsal rolleri teşhis edilen çocuklar daha sonra rollerine göre ayrılıyor, sınıflandırılıyor ve toplum içinde sahip olacakları işlevin gerekli kıldığı ölçüde eğitiliyorlar. Beşinci olarak ise seçme işlevi var arkadaşlar. Okulun seçme işlevi. Bu işlev insanların seçim yapabilme meziyetinden çok Darwin'in avantajlı ırklar şeklinde adlandırdığı duruma uyarlayabileceğimiz doğal seçilim kuramına işaret ediyor diyebiliriz aslında. Ve altıncı olarak, son olaraksa hazırlama işlevi var. Bu kurallar çerçevesinde oluşturulan toplumsal sistem çocukların başını bekleyecek elit bir grubun varlığını gerekli kılacaktır yetisini savunuyor. Ben bu kitabı çok güzel bir şekilde eğitimi bir temele dayandırarak okudum arkadaşlar. Sizlerin de John Taylor Gatto'nun Eğitim Bir Kitle İmha Silahı kitabını okumanızı ve eğitimi bu kitaba göre eleştirebilmenizi, bu kitaba göre dayandırabilmenizi tavsiye ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.